Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, yeni bir What If bölümü incelemesiyle daha sizlerin karşınızdayım. Tamamıyla spoiler olacak, her hafta olduğu gibi. Göndermelerine bakacağız. Bölüm içerisinde ne olmuş, ne bitmiş diye anlatacağım. Yani eğer bölümü henüz izlemediyseniz videoyu burada durdurabilir, bölümü izleyip tekrar gelebilirsiniz. Videoya başlamadan önce hemen bir duyurum daha olacak. Kanalda abone olmayan izleyici kitlemiz oldukça fazla. Yani izleyip gidiyorlar. Abone ya da beğeni bırakmıyorlar. Bu da insanı biraz üzüyor. Eğer beğenirseniz geçen hafta da söylediğim gibi benim bu işi yapma şevkim daha da artıyor. Yani farklı videolar, farklı diziler, filmler inceleme şevkim daha da artıyor. Eğer beğenip abone olabilirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum ki geçen haftada beğeni sayılarında ve abone olma sayılarında What If'ten sonra gerçekten çok büyük bir yükseliş oldu. Bunun için de sizlere binlerce kez teşekkür ederim. Evet, hazırsak hızlıca başlayalım. Evet, bu bölüm Strange bölümü olacağı zaten önce Marvel'ın sosyal medya hesaplarından yayınladığı posterlerle, daha sonra da bir gün öncesinde yayınlanan Strange videosuyla doğrulanmış oldu. Bu da daha önce yayınlanan fragmanlarda işte Strange bu bölümde neler yapar, ne eder onu bayağı bir körükledi. O yüzden tekrardan fragmanlara falan bir baktık ettik. Hatta ben ufacık bir filmi de tekrardan izledim, Strange filmini. Yani ki bu sayede göndermeleri de kaçırmayayım diye. Ve Strange ile başladık. Bizimki her zamanki gibi gene güzel bir takımını giymiş, Lamborghini arabasına atlamış bir yerlere gidiyordu. Bu bölüm aslında bayağı enteresandı. Yani filmden biraz ayıran bir yönü vardı ki biraz değil bayağı ayıran bir yönü vardı. Filmde bildiğiniz üzere Strange ile Christine'in arasında tamam bir sevgi aşk olayı vardı ama çok üzerinde durulmamıştı. Çabuk çabuk hızlı hızlı geçilmişti ama bu bölümün odağına resmen o yerleştirilmiş. Yani baya baya bunların arasındaki aşktan dolayı zaten Strange bir sürü yapıyor. Bir sürü şey yapıyor. Ki Watcher'ın daha girişte işte söylediği, yani bugüne kadar işte tek bir olayın neleri değiştirdiğini, tek bir kararın neleri değiştirdiğini gördük dedi. Peki bu karar yanlış bir karar olsaydı ne olurdu diye söylediği anda ya kötü Strange göreceğiz dedik zaten. Şimdi devam edelim. Bizimkiler işte bir partiye gidiyorlar. Strange adına verilen bir partiye gidiyorlar. Orada işte Strange'e bir ödül takdim edilecek. Burada da yaptığı bir ameliyattan dolayı bir ödül takdim edilecek ya. O ameliyat çizgi romanlarda gerçekten var yani. Bu ameliyatı başarılı bir şekilde yapması, işte dünya tarihinde ilk kez falan yapıyor oluşu çizgi romanlarda işlenmiş bir olay. Burada da aynı şekilde diziye yerleştirilmiş bu ameliyat. Ki burada Strange'in yine O filmdeki işte arabayı kullanırken ki orada dalgınlığı vardı ama burada yine kendini bir tutamıyor, işte önündeki kamyonu geçmeye çalışırken falan bir kaza olacak gibi oluyor. Acaba burada olmayacak mı değişiklik diye bekliyoruz ama bu sefer önden çarpmıyor ama arkadan başka bir araç gelip Strange'in arabasını aynı filmde gördüğümüz gibi kenara sıyırıp içeride Christine'in ölmesine sebep oluyor. Yani camın kırılma şekli bile çok yani bölüm içerisinde yani bu bir aşk bölümü tarzında bir şeydi yani. Ki yani kalp şeklinde kırıldı resmen cam, yani arkadaki cam. Bu da güzel bir gönderme şeklinde olmuş. Daha sonrasında işte bizim Strange'in elleri değil de yani zaten Watcher da o şekilde elleri değil yüreği kırıldı göndermesi de buradan sağlam yapılıyor. Yani eğer elleri kırılmasaydı Strange nasıl olurdu? Yani hani filmde sürekli diyordu ya işte benim ellerim kırık o yüzden büyüleri tam yapamıyorum falan filan diye. Burada gerçekten aslında ona bir gönderme olmuş. Çünkü elleri kırık olmadan gördüğünüz gibi doğrudan burada portalları falan açabiliyor. Yani o konuda rahat bir şekilde. Yine filmdeki göndermelerden bir tanesi şu meşhur elma sahnesi. Burada da yine onu görüyoruz. Bu bölümde benim dikkatimi çeken bir şeylerden bir şey de Mordo'nun olmamasıydı. Mordo bu evrende yok anladığım kadarıyla veyahut da başka bir işler karıştırıyor. O yüzden burada Ancient One'ı görüyoruz, Wong'u görüyoruz. Lakin Mordo'yu görmedik burada. Yani ne yapıyor, ne ediyor bilmiyoruz. Yani burada işte zaman taşını kullanmayı falan da tekrar öğrendiğini gördükten sonra bizim Strange'in işte Dormammu'yu yenmesi falan filan da anlatılıyor. İşte büyük büyücü olması, işte zaman taşının koruyucusunun olması falandan sonra asıl hikayenin başlangıcına geliyoruz. Burada Wong'da işte bir muhabbet ediyorlar. İşte Christine'in ölmesinin üzerinden 2 yıl geçti muhabbetleri falan filan. Burada benim Wong'un söylediği bir şey dikkatimi çekti. Strange buna hayırdır bu saatte ne yapıyorsun falan diyor ya, işte küçük büyücünün odası lazımmış diyor. Şimdi küçük büyücü kim? Benim asıl merak ettiğim olay o. Yani bu küçük büyücü acaba Scarlet Witch mi? Yani böyle bir durum da olabilir. Hiç göstermediler ama yani bu küçük büyücü kim? Yani burada Sanctum Sanctorum'da kalabilecek kadar burada olabilecek kim yani? O da beni bir yerden merak ettirdi ama o konuya hiç açıklık getirmediler. Belki ilerleyen bölümlerde görebiliriz. Yani görme ihtimalimiz az. Ona da zaten geleceğim. Daha sonrasında Strange burada kararı veriyor ve Doğrudan Christine'i ben kurtaracağım diyor ve zaman taşını kullanarak eski zamana geri dönüyor. Ama buradaki koleji ben gerçekten beğendim. Yani çok güzel bir kolajdı. Bana biraz Edge of Tomorrow filmini hatırlattı. Yarından Sonra filmini hatırlattı. Eğer izlediyseniz işte orada bir de bir sıra Tom Cruise'un oynadığı karakter işte sürekli zamanı sıfırlıyordu. Ama bir türlü amacına ulaşamıyordu. Burada da aslında o bayağı bir anımsattı. Sürekli olarak Christine'i kurtarmaya çalışıyor ama olmuyor. Yani sürekli yani arabaya biniyorlar, araba tekrardan çarpıyor. İşte ya yemeğe gitmeyelim, başka bir yerde pizzacıda oturalım. Yani orada geliyor silahlı biri vuruyor. Başka yoldan gideyim, kamyon çarpıyor. Ya gittik, kız burada bir şey oluyor, düşüyor, bayılıyor. İşte kızla buluşmaya gitmiyor. Ya patlama oluyor, bir şey oluyor, yani gene gidiyor. Yani burada artık bir çaresizliğin içine düşüyor. Yavaş yavaş aslında bu bölümdeki Strange'e kötü demeyelim de yozlaşmış bir Strange demek daha doğru. Çünkü yavaş yavaş yozlaşmaya başlıyor. İşte hayatının aşkını kurtarmak için her türlü yola gidebilir bir hale gelmeye başlıyor. Burada da işte artık bu denemelerinden sonra geçmişte olduğu için yani Ancient One geliyor. Diyor ki işte bak bunu yapmamasın. Christine'in ölümü mutlak bir nokta. Yani bu mutlak nokta değiştirilemez, yapılamaz. Yani burada uğraşma. Yoksa işte evrenin kaderini tehlikeye atarsın diyor ama bizimki o noktayı çoktan geçmiş. İşte ben her türlü geri getireceğim. Bana yardım et ya da etme. Yani ben gerekli gücü de bulacağım, onu geri getireceğim diyor. Ve daha sonrasında da ufak bir kapışmanın ardından bizimki kendini Cagliostro'nun işte kütüphanesine gitmeye zorluyor. İşte oradaki bilgilerden yararlanacak. İşte daha fazla gücü nasıl elde ederim kafasına girecek. Burada da Ben Hu ile karşılaşıyorlar. Ben Hu ile ilgili ufak bir bilgi vereyim. Cagliostro yanlış hatırlamıyorsam çizgi romanlarda Ben Hu ismini de kullanıyordu. Yani burada doğrudan Cagliostro da kendisi, yani kendisini belki de işte saklamak için böyle bir kimlik yaratmış da olabilir ki kendi aralarında işte ufak bir şakalaşmada Strange işte sen Cagliostro musun falan filan diyor işte. Yok ben değilim işte ben kütüphane bekçisiyim falan diye bir muhabbetleri de dönüyor ama burada belki de kimliğini saklamak için doğrudan söylemek için bu şekilde bir yola da gitmiş olabilir. Evet. <clears throat> Daha sonrasında kütüphaneye girmeleri ve burada Strange'in hemen hazırlıklara başlamasını görüyoruz ki kitaplarda sizler de fark etmişsinizdir. Buraya ekran görüntüsü olarak almadım. Yani işte doğrudan 2016'daki filmdeki işte kitapların içerisindeki görseller kullanılmış. İşte o kötü mühürler, işte Dormammu'nun mühürleri falan filan da kullanılmış burada. Yani doğrudan güzel göndermeler olarak iyi iş yapmışlar diyebilirim. Evet, daha sonrasındaki bizimki işte Gücü nasıl elde ederiz? İşte başka boyutlardaki varlıklardan güçlerini isteyerek falan diye bir yaratığı çağırıyor. Yaratığı fark ettiyseniz aslında What If'in ilk bölümündeki işte Hydra'nın çağırdığı işte Carter'ın kapıştığı yaratığa çok benziyor. İşte tentacle'lı falan olması. Lakin o da olabilir ama Strange'in işte çizgi romanlarda kapıştığı yaratıklar da olabilir. Çünkü hepsini neredeyse gördük yani birçoğunu işte burada karşısına gelen yaratıkların birçoğunun yani çizgi romanlarda geçtiğini söyleyebiliriz. Yani doğrudan çizgi romandaki yaratıkları almışlar, buraya kolaj şeklinde koymuşlar. Yani bu bölüm bayağı kolajların bölümüydü ve çok başarılı bir şekilde yapılmış kolajlardı bunlar. Yani ilk işte Christine'i kurtarma macerası, daha sonrasında da gücü elde etme kısmındaki işte onların güçlerini almaya çalışması ve pelerini de aldı burada. Yani bu pelerini gördüğüm zaman ya dedim harbiden burada değişik enteresan bir şeyler olacak. Böceği zaten gönderdi. Böceklerle aramda bir olay var. Ki ona da ufak bir çizgi romanlarda olay var. Yine işte böceklerle ilgili muhabbeti. Burada da yine onu devam ettirmeleri de hoş olmuş. Yani burada değinmek istediğim bir olay daha var. Aslında bir gönderme değil de yani bir çıkarım yaptım yani. Burada Strange işte bu farklı yaratıkların enerjisini kendine çekiyor ya. Aslında bunu ben biraz Dormammu'ya benzettim. Ufak bir Dormammuculuk yapıyor. Çünkü Dormammu'nun da işte dünyaya karşı hep bir açlığı var. İşte farklı evrenlerdeki dünyaları sürekli yok ediyor, yiyor ya. Yani burada da aslında Strange biraz onu yapıyor. Yani farklı boyutlardaki yaratıkların güçlerini kendisine çekiyor, absorbe ediyor. Yani böyle bir durum da var işin içinde. Yani aslında bizimki ufak bir Dormammuculuğa da başlamış onda. Ki bunu düşündükten sonra şöyle bir şey oldu. Yani Loki dizisini zaten izlediyseniz çoğunuz biliyorsunuz yani. Orada Kang'in söylediği bir şey vardı işte. Ben bütün evrenleri ayırdım. Bütün işte hepsinin arasına bir sınır koydum falan filan diyordu. Şimdi Dormammu burada istisna mı, ben onu düşünüyorum. Çünkü Dormammu farklı evrenlerdeki dünyaları yiyordu. Yani Dormammu o zaman evrenler arasında gidip gelebiliyor. Öyle bir durum var işin içinde. Yani ama Kang'in söylediği şuydu. Yani evrenler arasında ben tamamıyla bir sınır koydum. Yani bunlar birbirine geçemez diye bir şey söylemişti. Lakin Dormammu yapıyor bunu. Yani burada ufak bir açık bulunmuş belki olabilir veyahut da mantıklı bir şey getirilebilir. Eğer sizler biliyorsanız yorumlarda yazmanızı rica edeceğim sizden. Yani ben tam olarak çözemedim o noktayı. Evet, yine devam edelim. Bizimkinin işte tek tek yaratıkları getirip güçlerini almasından sonra ilk defa Watcher'ın müdahale etmeye yakın, yani doğrudan birine belki de bu kadar yaklaştığını gördük. Yani çünkü burada Watcher diyor ya işte aslında müdahale edebilirim, işte onu ikna etmeye çalışabilirim ama ikna olmaz falan diyor. Burada Strange onu duyuyor. Yani ilk defa bu kadar. Belki de Strange'in güç seviyesiyle alakalıdır. Yani Strange baya baya güçlenmiş durumda bu anda. Ve yani Watcher'ı duyabiliyor burada belki de. Ama Watcher'dan tabii bir karşılık gelmiyor. Çünkü karışmaması gerekiyor. Yani bu da enteresan bir şey. Yani doğrudan Watcher'ı kadar hissedebilecek kadar güçlü olması veyahut da Watcher'ın kendisini hissettirebileceği kadar yakına gelmesi çok enteresan bir olay. Daha sonrasında işte orada Ben Ho'nun ölümüyle birlikte işte çünkü orada Strange baya baya yıllar, yüzyıllar geçirmiş ve Ben Ho da diyor ki işte belki diğer yarın şey yapar ve daha sonrasında diğer yarısı muhabbetine geçiyoruz. Yani bölümün belki de en büyük twist'i buradaydı. Yani biz sadece tek bir Strange göreceğiz diyorduk veyahut da paralel evrenden veyahut da çoklu evrenden bir Strange gelip bunun karşısına dikilecek diyorduk ama aynı evrende başka bir Strange daha var. Ve bunu nasıl oluşturduğunu da zaten daha sonrasında Ancient One bizlere açıklıyor. Ancient One'ın gelmesiyle de alakalı bir şey söyleyeyim. Yani burada kendisi zaten ölü. Sadece bir eko şeklinde, bir yankı şeklinde geldi. Ki ilk gelirken elleri şöyle bir arkadaydı ya, pardon. Elleri bir arkadaydı ya. Bana Infinity War filminde Maw'ın gelmesini hatırlattı. Bu Thanos'un yancılarının işte Maw böyle elleri arkada geliyordu ya. Bana biraz onu anımsattı yani öyle bir duruş vardı ki Strange'in yine pozisyon alması da o şekildeydi. İşte doğrudan şeyleri falan hazırlaması. Yani bana biraz onu anımsattı. Ki burada Ancient One direkt zaten hemen her şeyi açıklıyor. İşte ben size ayırdım falan filan diye. İşte biriniz bir şeye gitmeyi tercih etti, öbürünüz öbürü. Burada şöyle bir olay var. Bazı yorumlarda işte gördüm. Yani şu anda şuradaki Strange'imizin işte o Christine'i kurtarmayı hiç denemediğini falan düşünenler var. Aslında denemiş. Yani net olarak denemiş ama kendisi zaten bir cümle kuruyor ya işte bu kadar bu gecelik bu kadar nostalji yeter, geçmişte takılıp kalmak yeter diyor. Aslında başaramayıp yani artık ben bu işi beceremeyeceğim deyip geri dönmüş. Lakin diğer taraftaki bizim yozlaşmış Strange yani ben bu işe devam edeceğim diye devam ediyor. Lakin bizim Strange'imiz de yine kurtarmayı denemiş. Lakin kurtarılamayacağını anlayınca da Ancient One'ın lafını dinleyip geri dönmüş. Yani o tarzda bir durumda var. Yani bazı arkadaşlar yani denememişler falan filan diye yorumlarda çok fazla yazmışlar. Benim okuduğum kadarıyla yani bölüm incelemelerinde falan öyle bir durum da var. Onu söyleyeyim.
Evet, daha sonrasında da işte bizimkinin hazırlık aşamaları falan başlıyor. Burada Vishanto'nun işte koruma büyüleri falan diye bir büyü yapılıyor. Yine bu çizgi romanlara doğrudan bir gönderme. Yani orada da bir gönderme oldu. Ki burada bizim normal Strange'i de gördükten sonra ya bunun pelerin muhabbeti. Ya dedim bunların ikisinin pelerini de kapışacak. Net kapışacak yani. Çünkü sırf eğlencesine bile yaparlar o iş. Çünkü pelerin filmde de çok böyle enteresan bir şeydi ya. Sürekli işte böyle tip tip hareketler yapıyordu veyahut da Strange zor durumdayken onu kurtarmaya çalışıyordu. Yani bu iki pelerin kapışır net dedim yani. Daha sonrasında da işte bizim yozlaşmış normal Strange'imizi alıyor ve onunla işte karşılıklı muhabbetleri başlıyor. İşte beraber olursak Christine'i kurtarabiliriz. Şöyle olur, böyle olur. İşte bizi ayırdı, biz yarımız. O yüzden tam gücümüze eriştiğimiz zaman, birleştiğimiz zaman işte Christine'i kurtarabilecek kadar bir güce sahip olabiliriz diyor. Lakin ben şurada şunu düşündüm. Yani çünkü bizim yozlaşmış olan bir sürü yaratığın gücünü aldı ya, kendine topladı ya. Ya bu karşılaşmadan yani Strange'in, normal Strange'in galip çıkamayacak çok belli. Aşırı derecede belli yani. Çünkü ya karşısında çok daha güçlenmiş bir sürü yaratığın gücü olan bir Strange var. Yani bunu yenemezsin yani. Ama bize onu bir umut ettirdiler ya. İşte o da güzel bir şeydi. Daha sonrasında zaten kapışmaları başlıyor. Yani birbirlerine baya baya dandun dalıyorlar. Ki o kapışma sırasında da şöyle ufak göndermeler yine her zamanki var. Şu bağları falan hatırlarsanız bu bağın bir türü daha var. Yine bölümde de kullanıldı. Daha ince böyle bir güç sarmalı gibi. Strange bunların hepsini Thanos'a karşı da kullandı. Ki yani enteresan bir şekilde güzel de durmuşlar burada. Çünkü Thanos kadar güçlü bir düşmanı var karşısında ve ona karşı da kullanması gayet normal. Evet, yine geçelim şu pelerin olayına. Yani pelerin olayı harbiden de gerçekleşti. Yani karşılıklı baya baya bir kapıştılar ettiler. Yani ki güzel de bir süresi vardı. O konuda çok fazla onlara da ayırıp heba etmemişler. Yani bunların da kapışması lakin doğrudan bizim Strange'in yani yozlaşmış olanı tutmaya çalışmasıyla orada da yok olup gitti yani. Çünkü onun gücüne hiçbir şey dayanmıyordu o noktada. Ki burada yozlaşmış olan birçok farklı olayı da kullandı ya. Özellikle duygusal yönden Christine'i ona göstererek işte beni kurtarabilirsin, tekrardan birlikte olabiliriz muhabbetlerini falan yapması. Yani çok iyiydi ya. Aşırı derecede iyiydi yani. Bir kötü karakter olarak motivasyonunu çok iyi kurmuş, yöntemlerini çok iyi kurmuş diyebilirim. O konuda da gayet başarılıydı. Ve daha sonrasında da zaten kaçınılmaz olan gerçekleşti ve birleştiler.
Lakin bu birleşmede işte benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Çoğu insan aslında onu biraz göz ardı etmiş de fark ettiyseniz zaman taşı dahi değişime uğramış. Yani o kadar büyük bir güç seviyesine ulaşmışlar ki artık. Yani koca zaman taşını, tamam şu anda sonsuzluk taşları MCU'da bayağı dalga konusu oldular. Yani en son Loki'de kağıt harlı olarak falan kullanılınca tamam çok büyük bir şeyleri yok da burada bu kadar güçlü bir nesnenin yani değişime uğratabilecek bir karakter var karşımızda. Yani aşırı derecede güçlü, yani çok fazla. Ki evrenin çökme muhabbeti de zaten yavaş yavaş gerçekleşiyordu o sırada. Ki zaten net olarak görülüyor. Ya şu sahne de bana birçok aslında gerilim korku janrasındaki işleri biraz anımsattı. İşte sevdiği kadına yaklaşan işte başkalaşmış bir adam işte onu korkutur muhabbeti yine çok başarılı bir şekilde aslında alttan alta verilmiş. Yani ben öyle bir çıkarım yaptım şahsen. Gayet de güzeldi. Ve daha sonrasında da evrenin çöküşü doğrudan niye bu noktaya doğru olanlar oluyor diye sorabilecek arkadaşlar olabilir. Onu da şöyle söyleyeyim. Christian'ın ölmesi şeydi ya, mutlak bir noktaydı. Ona doğru çökmesi çok normal. Yani o mutlak noktaya doğru çöküyor evren kendi içerisinde. Burada da zaten Strange'in onu durdurmaya çalışması ve Watcher'ın kendini göstermesi artık. Doğrudan işte Strange'in olsa seslenmesi. İşte bana yardım et, bunu durdurabilirsin sen. Buna senin gücün var diye söylemesi. Watcher'ın artık işte seni uyardık, işte sen uyarıldın, işte dinlemedin laf. Yani kendi bildiğin yola gittin falan filan muhabbetleri yine burada işlemeye devam etti. Lakin Watcher'ın orada söylediği bir şey vardı. Ben işte belki durdurabilirim diyor. Belki diyor. Kesin durdurabilirim demedi. Belki dedi. Durdurabilirim ve seni de cezalandırabilirim aslında ama dedi. Buna karışamam dedi. Yani net olarak karışamam diye ekledi yine sonuna. Ki burada ufak bir parantez daha açalım. Burada işte Strange'in işte beni cezalandır ama dünya ve Christian'ı kurtar diye bir şey söyledi ya. Yani burada aslında iki Strange ile birleşince onların aslında ortak amaçları ortaya çıkıyor. Bizim iyi normal Strange'imiz işte dünyanın kurtarılmasını orada çok fazla istiyor. Lakin yozlaşmış olan kız da kurtulsun istiyor. Öyle de bir durum var. Yani ikisinin bir araya gelip de bu şekilde söylemesi gayet normal diyebilirim. Evet, daha sonrasında da her şeye rağmen başarılı olamadı ve kızımızın ölmesiyle sonuçlandı ve bu koca evren ufacık bir mor top gibi bir şeye dönüştü.
Burada Strange kaldı. Kendisi yok olmadı. Belki daha sonra ilerleyen kısımlarda görebiliriz. Yani belli olmaz. Geçen hafta da dediğim gibi What If hakkında çıkarım yapamıyoruz. Teori çıkartamıyoruz. Çünkü çok farklı yerlere gidiyorlar. Yani bizim hiç tahmin etmediğimiz şeyler yapıyorlar. Ki ben birçok farklı incelemeye de göz atıyorum. İşte insanlar neler söylemişler, neler etmişler diye. Ya yani bir sürü teori çıkartıyorlar ama bir hafta sonrasında o teorinin hiçbir esamesi olmuyor. Çünkü dediğim gibi yani teori üretemiyoruz. Yok yani bu konuda. Çünkü adamlar farklı farklı şeyler çıkartmaya kendilerine yemin etmişler resmen. Yani sizin teoriniz tutmayacak arkadaş burada. Ne yaparsanız yapın. Kafasına girmişler. Onu söyleyebilirim. Ama bu bölümle alakalı dizinin ilerleyen kısımlarıyla bir teori değil de gelecek olan Doctor Strange filmiyle alakalı bir şey söyleyebiliriz. O da şu. Belki de yani buradaki yozlaşmış Strange benzeri bir şeyi biz Doktor Strange 2'de görebileceğiz. Yani belki o filmin içerisinde de böyle bir yozlaşmış karakter işte bir yandan belki böyle bir aşk motivasyonu olmayacak içerisinde ama daha belki doğrudan düşman olarak Strange'in karşısına kendisi çıkacak. Çünkü filmle alakalı net bir düşman bilmiyoruz şu anda. Yani herkes Scarlet Witch'e karşı dövüşebilir, savaşabilir falan filan diyor da ya şöyle bir durum var. Yani böyle bir kötü karakter belki benzer bir şekilde farklı boyutlardaki işte yaratıkların, ondan sonra güçlü varlıkların gücünü kendi bünyesinde toplamış bir Strange, yani kötü karakterin de kötü karakteri olur. O derecede olabilir. Bir de Spider-Man fragmanıyla da alakalı söyleyeyim. Yani normalde bence Spider-Man fragmanı bu bölümden sonra gelecekti. Ama sızdırılma muhabbeti yüzünden bölüm öncesine atıldı ve o tarzda geldi. Çünkü şöyle bir şey var. Yani Strange baya baya aynı bu fragmandaki gibi davranıyor. Yani bu bölümdeki gibi davranıyor fragmanda da. Çünkü yani belli şeylere karışmaması gereken biri, yani bir adam orada baya baya işte tüm dünyaya senin Peter Parker olduğunu unutturacağım falan diyor. Yani niye yapıyor bunu Strange? Yani belki de bizim Spider-Man filminde göreceğimiz de asıl Strange değil. Yani enteresan bir şekilde bağlayabilirler o kısmı. Yani çünkü ya Strange onu yapabilecek bir karakter değil. O şekilde doğrudan müdahil olabilecek bir karakter değil. Yani bunu çizgi romanlardan net biliyoruz. Çünkü Civil War'da yani kahramanlar birbirine girmiş, kan gövdeyi götürüyor. Ya adam karışmıyor yani. Ya ben girmem bu işe diyor. Yani gidiyor yanlış hatırlamıyorsam Kuzey Kutbu'nda mı Güney Kutbu'nda mı oruç tutmaya falan başlıyor. Yani öyle bir durum var ortada. Yani Strange niye orada o olaya karışıyor? İşte niye dünyaya Peter Parker'ın o olduğunu unutturmaya çalışıyor? Örümcek adam olduğunu unutturmaya falan çalışıyor. Ya işte enteresan bir olay da buradan geldi. Yani benim dediğim gibi Yani benim yaptığım çıkarım şöyle yani. Dediğim gibi oradaki Strange bizim belki de asıl Strange'imiz olmayabilir. Yani çünkü birçok insan Strange'in bu şekilde bir şey yapacağını düşünmüyor. Özellikle bizim kanaldaki yorum atan arkadaşlarımız yani ya Strange bunu niye yapıyor diyor çok fazla sorguluyorlar ki ben de sorguluyorum. Yani niye yapıyor bu adam bunu diye bir şey söyleyebilirim. Evet, ben yine videoyu uzattıkça uzattım. Yani benim çenemin bağı çözüldü gene. O yüzden sizleri daha fazla tutmak istemiyorum. Eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Sizin diziyle alakalı görüşlerinizi zaten yorumlarda her zaman görmek istiyorum. Ki beraber konuşup birçok farklı mevzuyu da çözümlemeye çalışıyoruz kendi içimizde. Evet, benim diyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.